Herkese günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün yine sizlerle birlikte yapımı çok kolay, etkisi çok büyük olan bir maske yapacağız. Nedir bu maske? Altın maske. Evet. Sadece dört malzemeden oluşuyor. Evimizdeki malzemelerle yapıyoruz bunu. Çok kolay dediğim gibi, yapması kolay, uygulaması kolay ama etkisi büyük olan bir maske. Ben size malzemeleri gönderirken kendim de burada hazırlıklarımı başlayayım. Görüşmek üzere. Evet, malzemelerimiz hazır olduğuna göre karışımı başlayalım. Biraz zerdeçalımız var. Yoğurt. Şöyle yoğurtumu, zerdeçalımı karıştırıyorum. Biraz da limon. Limon biliyorsunuz çok çok önemli. Uzun zamandır limonu kullanmamıştık. Şöyle yapıyorum ben. Yapımı kolay, sürmesi kolay, temizlemesi kolay. Kolay da kolay yani. Biz hanımlar pratik şeyleri severiz her zaman. Bu arada çok yakın zamanda sedef ve egzama ile ilgili müthiş bir krem yapacağız. Çünkü bazı izleyicilerim bunu bekliyorlar, bana sormuşlardı. Maalesef ki birkaç malzemem eksik olduğu için başlayamadım. Ama çok kısa sürede sedef ve egzama için müthiş bir kremim var. Şöyle koyuyorum. İçerisine biraz da Hindistan cevizi yağı koyacağım ben. Çünkü cildimin nemlendirmesi adına tazeleyip nemlendirecek. Bu yapmış olduğumuz altın maske cildimizdeki ölü derileri, akneleri, sivilceleri, ince kırışıkları dahil açmada yardımcı olacak bir maske. Biliyorsunuz bunu kozmetik ürüncüler çok çok pahalıya satıyorlar bizlere. Ama biz Türk kadınları para yedirecek göz yok. Kendimiz yaparız, kendimiz güzel oluruz. Değil mi ama? Benim malzemem hazır. Hazırladım ben. Şöyle hızlı bir şekilde her zaman olduğu gibi ben alnımdan başlıyorum. Şöyle. Bu maskemizi yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Arkasından temizliyoruz ılık suyla. Ben sürme işlemini bitirdim. Birazdan tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tertemiz yaptık, ılık suyla yıkadık. Ölü deriden, akneden, sivilceden, hatta ince çizgilerden bile kurtulmuş olduk. Bugünlük videom benim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.